Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Aşk Mantık İntikam dizisinden daha bir kare gelmiş oldu. Burcu Özberk ve İlhan Şen'den gelen muhteşem bir kareni sizlerle paylaşmaktayız. Burcu Özberk ve İlhan Şen dizimizde çok büyük bir başarı elde etmiş oldu. Bakış sayı için rekor kıran güzel oyuncumuz, muhteşem çiftimiz Burcu Özberk ve İlhan Şen dizimizin Esra'sı ve Ozan'ından gelen çok güzel kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Muhteşem kamera arkası ve setten gelen esrarengiz kareler var ki sizlerle seve seve paylaşmaktayız. Dizimizin yeni bölümünden yepyeni görüntüleri de sizler için paylaşmaktayız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.